Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Devrim. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyorum ve bugün Minecraft'ta nasıl Herobrine çağrılır size bunu göstereceğim. Durun, hemen game mode'a alayım kendimi. Survival değil. Ben normal bir dünyamdayım şu an. Bu dünyada Herobrine çağıracağım. Şimdi yapacağımız şey şu oluyor. Böyle ben karanlık bir yere girir, girersem, hatta dur karanlık bir yere girmeyeyim. Şurada yapabilirim. Evimden uzakta yapayım, patlama falan olabilir diye korkuyorum. Hmm, Anam, heh, tamamdır. Şimdi alacağımız şeyler nedir? Tuğlası. Şu nedir taşı? Şöyle ben bir netherite set de alayım. Çünkü herhangi bir şey olabilir, bundan korkuyorum. Anam, kulağım kulağım kulağım. Kulağım acıdı. Birazcık yiyecek alalım. Şöyle bir stek. Birazcık şundan alalım. Birazcık da şundan alalım. Tamam. Şimdi alacağımız şeyler başka neydi? Hı. Zombi kafatası. Kafası işte. Ee, başka. Çakmak. Durun, yanlış yazdım. Çakmak taşı ve çelik. Bu da zaten çakmak taşı. Şimdi alacağımız şeyler ise parmaklık mıydı onun adı? Evet. Neymiş bu? Demir parmaklık. Ana durun durun, benim şundan bir stack almam lazım. Şunu at. Şu nedir taşından da bir stack almam lazım. Hı, tamamdır. Nedir taşı? Şundan bir stack alacaktık. Tamam. Başka alacağımız şey ise neydi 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 şu. Nedir tuğlası? Başka alacağımız bir şey yok diye umuyorum. Bir de taş alalım. Düz taş şu. Tamam. Anam gece olmuş ama sabah yapayım. Ben de korkuyorum çünkü bir şey olabilir. Değil. Tamam. Şimdi yaratıcılıktan çıkalım. Game Mode Survival dedik mi? Dedik. Şimdi yapacağımız şey... Tamam, tamam.
Şöyle. Tamamdır. Şurada yapacağımız şeyler arkadaşlar. Hadi be durun. Game Mode Creative diyeyim. Creative'de yapalım biz bunu. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle. Bir de şuraya. Evet, bir de şunu kıracaktık. Anam yanlış yaptım. Anam. Hı. Şöyle yapalım biz be. Rahat rahat bir alanımız olsun. Rahat rahat yapalım. Herobrine nasıl çağrılır onu göstereceğim. Şöyle rahat rahat büyük bir alanda başlayabiliriz. Game Mode Survival dedik. Nether taşı, nether taşı, nether taşı, nether taşı ve nether taşı. Demir parmaklıkları şöyle diziyoruz. E, bunu siz hiç görmemişsinizdir tabii bu yapımı. Zaten Herobrine böyle çağrılıyor. Diğer videolar falan yalan oluyor genellikle. Şöyle creative diyelim. Tamamdır. Birkaç blokluk yer açık kalacak şöyle. Çünkü ben buranın şimdi içine gireceğim. Hı. Tamamdır. Şimdi yapacağımız şeyler arkadaşlar. Şunu anam. Anam ya ben niye böyle yapıyorum? Game Mode Creative yapalım. Ve Game Mode Survival yine yaptım. Bunu böyle yaptık. Tamam. Sonra zombi kafasını böyle koyduk. Koyduk. Evet şöyle. Başka şöyle, şöyle ve şöyle. Şimdi büyülü altın elmayı yiyelim. Tamamdır. Bunun çıkması için bildiğim kadarıyla şöyle de yapacaktık. Arkadaşlar bunun yanında böyle bayağı bir bekleyeceksiniz. Bekleyip bekleyip böyle bayağı bir bekleyeceksiniz. Şunun gözleri şey olmaya başlayacak. Beyazlaşacak ve o Herobrine'ı çağırmış olacak arkadaşlar. Yani şunun etrafını da şöyle tümlükle kapatmamız lazım ama ben yapamıyorum. Neden yapamıyorum, yapamadım anlamadım. Anam ya ben niye yapamıyorum? Yani Herobrine böyle çağrılıyor.
İnanmıyorsanız kendiniz yapın yani. Bir de şu. Şunu şöyle yapacaksınız. Bekleyeceksiniz arkadaşlar. Sadece yapacağınız beklemek olacak. Bakın şu şekil. Aa, arkadaşlar niye söndü lan? Tamamdır, bu şekil. Ve sonra da Herobrine'iniz gelecek. Ama söylemiş olayım, Herobrine böyle sadece şeyler yapabilir. Dünyanıza blok falan kıramaz. Sadece böyle büyü atar veya dünyanızı sislendirir falan filan. Yani şu zombi kafanız beyaza dönüşünce bu olacak. Ama ben dünyamın Herobrine'in almasını istemiyorum. O yüzden kıracağım. Ve bu şekilde çağrılıyor arkadaşlar Herobrine. Burayı full kırayım, sonra şey yapmayayım. Birkaç yıl sonra yine girerim ben bu dünyaya bence. Bunu kim yaptı diye korkmuyorum hiç. Arkadaşlar bu bir de şansınıza bağlı ne zaman gelecek. Hani ben dedim ya bir saat falan bekleyeceksiniz, ondan sonra gelir. Bu şansınıza bir dakikaya da olabilir, bir saate de olabilir. Bu tamamen sizin şansınıza bağlı oluyor arkadaşlar. Ha bir de e, bu tüm sürümlerde olur, söylemiş olayım. bir on yedi, bir on altı, e, şey bir de bir on iki ve altlarında olmaz. bir on iki ve altları. Onun dışındaki tüm sürümlerde olur. Benim gösterdiğim taktik. Yani videom bu kadardı. Yani ben direkt gelir diye korktum, şu netherite setleri, kılıçları falan aldım. Yoksa benim şansım için bu e, dünyanıza bağlı bir şey oluyor galiba. Evet, dünyanıza bağlı bir şey oluyor. Buradan düşersem ölür müyüm? Ölmem. Ölmem çünkü altın elmam var. Evet, ölmüyormuşum. Hatta durun birazcık daha yükseğe çıkıp oradan ölür müyüm diye deneyeceğim. Merak ettim. Sadece merakım, merakımdan bu. Bakın arkadaşlar, dünya fazladan sislenmeye başladı. Bu mod falan değil ha. Söylemiş olayım. Şu an hiçbir mod kullanmıyorum. Bir şeyler olabilir. Evet, öldüm. Neyse, görüşürüz. Bu videom bu kadar olsun. Bay bay.